Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size dememiştim ama arkadaşlarımla yorumlaşmıştım. Slime videosu gelecekti ama maalesef arkadaşlar gelemedi. Çünkü yani biz konuşuyoruz ama ses çıkmıyordu. Yani videoda izledikten sonra video çekmiyordu. Yani ses çıkmıyordu. O yüzden video gelemedi. Belki yarın gelebilir. Ya slime yaparız ya da arkadaşlar size bütün slime'larımı tanıtırım. İkisi de gelebilir. O yüzden özür dilerim arkadaşlar bugün gelmediği için sizleri merakla şey yapmıştım. Özellikle benim şugalı çikolata mıydı adını unutmuştum. Pelin Özkaynak mı neydi? Pelin onunla yorumlaşmıştım gelecek diye demiştim ona ama maalesef gelemedi. Bir de bana ne yazmış? Demiş ki slime videosu ne zaman gelecek? Maalesef gelemeyecek bugün arkadaşlar. Yarın gelecek. Ve hatta size şimdi yaptığım slime'ın sesini göstereyim. Yani dinleteyim. Şu anda elimde oynuyorum. Çok yumuşacık. Yarın da size göstereceğim. Tabii ki de. Diyeceğim ki dün ben size göstermiştim. Göstermemiştim yani. Sesini duyurmuştum size bu slime'ı. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.